Evet arkadaşlar, bugün materyallerimizle ilgili bir video çekeceğiz. Çekmiştik daha önceden ama bir sebepten ötürü silindi videolarımız. Tekrardan bu materyallerimizi tanıtalım dedik. Bir videoda hepsini toparlayacağız. Tek tek Nazmi bunları bize tanıtacak, detaylarını anlatacak. Evet, top sende Nazmi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere görme engellilerin kullanmış olduğu materyalleri sizlere tanıtacağız. Ee, yavaş yavaş videomuza geçelim.
Evet. Evet Nazmi, alabilirsin materyalleri.
İlk inceleyeceğimiz materyal görme engellilerin e, matematikte kullanmış olduğu abaküsü inceleyeceğiz.
Evet. Biraz bahseder misin? Onu açalım Nazmi. Biraz bahset. Nelere dikkat etmeleri lazım?
Abaküsümüzü kullanırken ilk önce şu şekilde e, masaya koyarak e, bu şekilde kullanmamız gerekiyor.
Evet, ben senin tarafına geleyim. Şuradan görsünler.
Abaküsümüz e, birler, onlar, yüzler, binler, on binler diye gitmekte.
Evet, normal basamak şeklinde gidiyor. Bir daha geç onun üstünden Nazmi.
Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve devam etmekte.
Hı hı. Evet. Na- Peki şu üsttekiler ne işe yarıyor Nazmi?
Bunlarsa ne işe yarayanlar, ee, mesela beş sayısını oluşturacağımız zaman buradan kullanıyoruz.
Evet.
beş sayısını oluşturmak için.
Mesela sekiz sayısını oluşturalım Nazmi.
Şimdi birler basamağına geliyoruz.
Evet.
bir, iki, üç. Şimdi üç burada oldu.
Evet.
Ee, sekiz oluşturmak için ise yukarıdan da indiriyoruz. sekiz sayısı oluşmuş bulunmakta.
Aynen, zaten beşten büyük olduğu için direkt beşe indirip üstüne üç, üç eklediğimiz zaman aynı.
üç ekliyoruz. sekiz e, sayı, rakam sayısını oluşturmuş bulunmaktayız.
Bir, bir sayı daha söyleyelim Nazmi.
Tamam, sıfırlıyoruz.
Ee, iki bin yüz kırk sekiz sayısını oluştur.
iki bin yüz kırk sekiz sayısını oluşturmak için birler, onlar, yüzler, binler.
Evet.
Binler basamağına geldik. Ee, böl, bir kaldırdığımızda bin, iki kaldırdığımızda iki bin.
Evet.
Ee, yüzler basamağına geliyoruz.
Hı hı.
bir kaldırdığımızda yüz, yani iki bin yüz oldu şu an.
Evet.
Şurası olmadığı zaman da sıfır sayılıyor.
Tamam, çok güzel.
Ee, iki bin yüz kırk sekizdi herhalde.
Evet.
bir, e, onlar basamağına geliyoruz. Yani on, yirmi, otuz, kırk, yüz kırk sekiz.
Güzel. Güzel.
Ee, yüz kırk sekiz yapmak için ise birler basamağına geldik. bir, iki, üç, beş, beşi de indiriyoruz. yüz kırk, iki bin yüz kırk sekiz sayısı burada oluşmuş bulunmakta.
Çok güzel. Tamam Nazmi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abaküsü tanıttı Nazmi bize. Evet Nazmi, bastona geçelim.
Evet arkadaşlar, bu da görme engellilerin e, yolda işini kolaylaştıran beyaz baston.
Evet.
E, şu an kapalı olmuş hali bastonumuzun.
Evet, açabiliriz onu Nazmi, görsün arkadaşlar.
Ayrıyetten arasında ip var. İpler sayesinde e, tutmakta kendini. Ucundaki ip ve halat sayesinde ucundaki halat da tutulmakta.
Tamam.
Ama şey, bastonumuzu açıyoruz.
Aynen. Arkadaşlar, bu gördüğümüzde bu görme engellilerin kullandığı bastondur.
Nasıl gösterebileceğiz? Yere
Evet.
Evet, şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar, ucunda e, yolda ilerlememizi sağlayan bir tokmağı bulunmakta. Bir sağa sola yaptığımız zaman bize yol gösteriyor çukurlara girdiğimizde. Bunu tutmak içinse e, şu parmağımızı şu göbek hizamıza tutmamız gerekiyor ki e, yolda bir yerlere çarpmayalım. Ve sağ sol sağ sol geniş açmamıza yardımcı oluyor elimiz.
Evet. Aynen, neredeyse yüz seksen dereceye kadar bir açıyla yay şeklinde kullanabiliyoruz bunu.
Aynen. Duvar takibi. E, aynı şekilde duvar takibi de e, yapılabiliyor.
Evet. Evet.
Merdiven inerken çıkarken e, dikey şekilde tutmamız gerekiyor bastonumuzu ki e, önümüzde baston olmalı merdiven inip çıkarken e, biz bastonun arkasından takip etmeliyiz.
Tamam Nazmi, teşekkür ediyorum. Bastonu katlayabilirsin.
Aynı bu şekilde katlarken de e, katlayıp köşeye koyabiliyoruz.
Evet, şimdi tablet dediğimizi bize göster. Yazı yazmak için kullandığımız.
Şimdi tablet dediğimizde görme engellilerin e, yazı yazmak için kullandığı materyallerden bir tanesi. E, burada e, yapmamız gereken işlem üç tane e, materyalimiz var. Bir, yazı yazmak için kullan, yazı yazacağımız zaman kullandığımız tablet. İki, e, görme engellilerin kullandığı e, beyaz karton özel oluşturulmuş kalın.
Evet, kağıttan biraz daha kalın arkadaşlar. A dört boyutunda ama A dört kağıdına göre biraz daha kalın.
Bir de e, kalem, yani hafif çivi, yani ucu sivri olan bir kalem yazı yazmamıza yardımcı oluyor. Şimdi bunu kullanmak için kartonumuzu buraya yerleştiriyoruz. E, şurada sağda, solda, yukarıdan aşağı olmak üzere iki tane deli, e, noktamız bulunmakta ki e, tabletimize rahatça otursun.
Evet, tık sesini duyuyoruz.
Aynen. Tık sesini duyduğumuz zaman e, kartonumuz buraya oturmuş bulunmakta.
Evet.
Şimdi yazı yazmak için sağdan sola en üstten, e, burada da harfler şu şekilde. Kalemimizi bu şekilde tutmuş bulunmaktayız. Şöyle tutalım. E, sağdan üç nokta, soldan da üç nokta şeklinde altı nokta.
Evet. Evet Nazmi, onları bir sonraki videoda biz tek tek tanıtacağız. Nasıl yazı yazdığımızı söyleriz arkadaşlara. Ee, sadece materyali tanıtalım bu videoda. Diğer videoda arkadaşlara onu özel olarak açacağız. Orada nelere dikkat ettiğimizi yani tek tek açıklarız onları. Tamam Nazmi.
Tamamdır. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.